Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl Filmora dokuz yüklenir onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yüklüyorum. Şimdi buraya Filmora yazıyorsunuz. Filmora dokuz. En üstte Filmora yazıyor. Hemen ona basıyoruz. Öyle aşağı iniyoruz. Ben parasını yapacağım. Şimdi hemen free diyorum. Buraya bir kaba yüklendi. Böyle olduktan sonra hemen basıyoruz bir kere. Buna evet diyelim. seksen dört. Şu yüklensin. Start now. Kapat. Tamam arkadaşlar, evet. Şimdi ne yapıyoruz? Tak, burayı kapattım. Direkt karşıma çıktı. Burayı dolmasını bekliyoruz. Bura böyle gidip gidip gelecek. Biz o zaman kadar şuradan bir hemen şunu boşaltalım. Evet arkadaşlar, bu dolanınca ben videoyu tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, bu doldu. Abi şimdi böyle bir sayfa gelecek önünüze. Gördüğünüz gibi böyle bir sayfa. Ee, ondan sonra yani tertemiz kullanabilirsiniz. Şöyle. Şimdi bunun videosu da gelecek yükleme şeyinden sonra. Şimdi bunun nasıl yapılır videosu da gelecek arkadaşlar. O yüzden beklemede kalın. Arkadaşlar bir dakika içinde size tertemiz bir şekilde anlattım arkadaşlar. Ben büyük ihtimalle e, alta link koyacağım. Siz oradan yapabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar şimdi kanalımıza şöyle ben size crack dersleri vereceğim. Mesela Tonguç'un kitapları falan filan. Onları size çekip atacağım bu arada. O yüzden TikTok hesabımı takip edin. Adı e, E M C TikTok G H D H. E, ondan sonra şimdi sonra arkadaşlar şimdi video biraz uzasın diye e, bazı oyun videoları gelebilir arkadaşlar. Öyle. E, ondan sonra size Bandicam nasıl kullanılır onu göstereceğim. Yani daha bir sürü videomuz var arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olun arkadaşlar. Ee, böyle arkadaşlar işte. Şimdi size isterseniz bu videoda bir şey daha gönder göstereyim. Şu Filmora'yı kapatın gitsin. Şimdi size artı C S dört nasıl indirilir? Abi şimdi şuradan alacaksınız, tamam mı abi? Şuradan gerçek sitesinden parayla alacaksınız. Yoksa abi bakın burada. Bakın. O yüzden hiç bunu e, işte almayın diyorum. Yani almayın. Montaj böyle büyük bir şeyseniz almayın. Abi burada baksana bir sürü montaj şeyi var. Ama abi crack mrack'in neymiş işte.
Sağlam indirmiş. Al işte sana sağlam indir bize. Heh, indirmeyin abi. Daha demin indirdim. Bilgisayarı fullledik. Yani hiç indirmeyin. C S altıda indirmeyin. Hepsi yalan. E, indiremezsiniz. Haberiniz olsun, ben size onu diyeyim sadece. Evet arkadaşlar öyle. Neyse arkadaşlar videoyu burada bitireyim ben en iyisi. Bunu sonra YouTube'a atacağım zaten montaj attıktan sonra. Evet arkadaşlar herkese bay bay. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Lütfen kanalıma like atıp abone olun. Bay bay.